Nayman bana Konya'yı vaat etti. Benim Bizans'ı yeniden diriltecek adam olduğumu söyledi.
Böyle bir şey mümkün mü?
Konya yıllardır Moğol'un gölgesi altında.
Nayman'la birlik olup Gazan'la savaşırsak ve savaşı kazanırsak Konya bizim olacak.
İmparator Andronikos'a danışmadan Bizans'ı böyle bir savaşa sokamayız.
Diğer teklifi de buydu. Savaş kazanıldığında imparatorluk tahtında benim olacağımı söyledi. Gazan'dan sonra sıra Andronikos'a gelecek.
Konsül tahta senin oturmanı her şeyden çok ister Tekfur Valens.
Her şekilde tehlikeli bir karar. İyi düşünmeliyiz. Kararımız Bizans'ın kaderini etkileyecek.
Bildiğin düşman, bilmediğin düşmandan daha iyidir. Osman'ı yıllardır biliyoruz. Ne yapacağını tahmin edebiliriz. Osman basit adamdır. Nayman, Nayman'a güvenemeyiz.
Tekfur Valens.
Gel.
Efendim, gözcülerden haber var. Osman, Konya civarında Devrik Sultan Mesud'la görüşüyormuş.
Osman, Alaaddin'i tahttan indirip Mesud'u tahta çıkaracak. Bunu da tahmin ettim mi?